Saat Polonya saatiyle kaç? 5:30 değil mi?
Evet arkadaşlar, bugün Varşova'dayız. <laughs>
Oğlum az önce otobüste sıkışmıştın. O ne enerji?
Bilmiyorum, bir anda geldi. Şu an gitti mesela.
Nereye geldik? Bilmiyorum. Vilnius'tan sonra çok kocaman bir şehir lan.
Metro istasyonuna girelim isterseniz. En azından sıcaktır.
Biz nereye gideceğiz?
Yani sen şöyle yok.
Şu an
Yok. Evet diyor.
mevzu bu valla. <laughs>
Ben
Kocaman kocaman bina var. Ne var orada? Aa, Samsung varmış. Hadi lan.
niye buraya gidiyoruz?
Nereye gidelim?
Metroya gidiyormuşuz.
Ya orayı bir görelim sonra merkeze inelim.
Uf, hosteli bulacağız inşallah. Şu an dondum. Çok soğuk. Kayıt bu kadar. Ha bir de
Niye buradan gidiyoruz?
One eternity later.
<laughs> hoppa. Batu buranın yerlisi gibi yürüyor. Arkadaşlar. Bak gene çöktü. Bunlar uyanmamış daha. Aa, burada da gizemli bir adam. Aa, kim milyoner? Allah, bir yerlere geldik ama hadi bakalım. Uf. Evet. Bütün insanlık Batu'ya takip ediyor. Ha, McDonald's. İnşallah açıktır. Ya tamam ya. Bura Marmara işte. Arkadaşlar. Şöyle. Köylüler geliyor. Şu anlık böyle. Evet, McDonald's'tayım. Fiyatlar böyle zloty ile geçiyor burada. Bilmiyorum, çevirirsiniz. Ben şu an çevirmeye üşendim. Böyle menüler var. Daha geniş çekeyim şöyle. Şöyle dolandım. Bir şeyler alacağız bakalım. Şu an fiyat listesi böyle. Evet. Bakacağım artık. Evet. Burada beceriksiz belediye yol çalışmalarını tamamlayamamış henüz. Burada yol boyu AVM böyle. Neymiş bu? IO Uniqlo falan filan. Luka. Şurada martılar var. Yani şehir merkezi bir kısmıyla çok büyük. Litvanya'ya kıyasla aşırı büyük.
Ulan simit
Ana! Simit mi satıyorlar? Ya öf, ben de simit sandım.
4,90 zloty yani kaç avro ediyor?
Bir, bir, bir.
Yani şehir güzel. Sabah saatlerine göre.
Eliyle çarpmak daha kolaydı ya. Kimse kusura bakmasın. Dörde parmak.
Şimdi gezmeye devam ediyoruz.
Eliyle çarpmak lazım.
Türk şey yapayım yani, öpüp
Gözüme çarpan şeyler oldukça eklerim.
Türk vatandaşı
anlamasaydım.
Ama şu an çok yorgunum.
olmanın bana sağladığı.
Burada bir bina var. İşte buralar tam Düzce. Diyorum diyorum inanmıyorlar.
Naylon, naylon.
Yani şu sokak tam Düzce'deki bir ara sokak işte. Polonya diye övünüyorlar. Türkiye'de olsa beğenmezler.
Kimse beğenmez mi şimdi bizi? Bu hayatta herkes işçidir amole. Beğenir de beğenmezler de. Allah herkesten
Şöyle binalar var.
En kötü arka sokaktan dolaşalım.
Aynen. Evet, illa
Evet, kardeşimize bir tane mülteci girdi.
Sen şimdi
Sen şuralarda bir yerde şey vardı.
Terbiyesiz.
Red Katedral vardı. Şey.
Gezmeye devam. İnşallah bir yol bulacağız buradan kurtulmak için. <laughs> Dünyanın en yeşilimsi yeşil mekanı. Şura galiba üniversite. Bilenler aydınlatsın. Ben bilmiyorum. Ha, burada fotoğraf çekiyor.
İkinci Dünya Savaşı'nda işgal edilmiş mi dedim.
Burada renkli renkli binalar var. Şurada yıkık surlar var. Buralar hep Witcher işte. Hep Witcher. Birazdan Geralt fırlayacak buradan. <laughs> Böyle. Şu an. Şurada pembeli pembeli bir kilise.
Arı var. Ben arı görüyorum. Arı yok.
Gördüğünüz üzere.
Ay yok lan şey arı ben.
Of. Hava güzelleşti. Donuyordum sabah. Şu an ortalama bir hava var. Ve gezmeye değer. Şuradaki yıkık surlar. Şöyle. Hoppa.
Zaten erkekler erkekler Onunla
Evet, burada selam veren bir arkadaş var. Selam verdi. Şu an bura nere? Krakow ne şeyi? Old Town değil mi?
Krakow değil ama.
Boş ver.
<laughs> Fark
Fark etmez, hepsi aynı. <laughs> Evet, Varşova'da burada bir setla. Uuu. Şu anda Old Town'un içine giriyoruz. Gireceğiz inşallah. Bir şeyler varmış.
Şurada bir ara Pythonlar vardı.
Fayton varmış.
Kanka adı neydi?
Samet abi.
Samet'miş adı arkadaşlar.
etmiştim.
Evet, şu an böyle. Gene güncellerim. Şu anlık durum böyle. Şurayı da göstereyim ve kapatayım. Burası dilek dileme yeriymiş.
Litvanya çok soğuk olsun falan diyormuş.
3 defa dönünce dileklerin kabul oluyormuş. Olacağından değil de işte totem yapıyor manyaklar.
Çalı çalabiliyor musun peki?
Sen de yaptın.
Sensin manyak.
Koşarken hiç öyle demiyordun. Çok inanıyordun yani.
He.
Ben mi koşuyordum yalancı?
Gördük amin amin dediğini.
Ne yapıyorsun lan, taşa nazar mı değdirmiyor?
Ya bir kere daha dilesem olur mu?
Ringing mi? Olur.
Ya annemin video
Böyle bir yer.
Ben ilk çekiyorum.
Aa, burada Duster var.
normal video çek.
Muhtemelen 20 model.
Başlat. Başlat.
Burada CR-V.
Şey
Şurada bisikletli
Koşarken bekler mi oluyor?
ya bilmiyorum.
ekmekli amca.
Bence
Yavaş yavaş yapmam lazım.
Şkoda'lar, Honda'lar.
aynen.
Bir kilise daha, iki kilise daha. Etti sana iki kilise. Şu taraflar falandı filandı. Renkli binalar yine. Yapılar güzel ya. Ama hala günün en önemli noktasına gitmedik. CD Projekt'e gitmedik daha. Bir lelelelele söylemedik. Hala bekliyorum imdat. Evet, rehbersiz turumuz devam ediyor. Şu an bizde de olan şöyle eski tip çekmeli sulardayız. Su alıyor fakirler.
Bana da
Burada bir heykelcik var.
Güzel suyu.
Aa, çok parlak. Şurada altın kaplama bina var. Çok güzel ya. Ve burası pazar. Pazarlık olduğunu bilmiyorum.
Güzel.
Şöyle bir heykel güzel görünüyor.
Bu
Şöyle dönmeye devam edince biraz daha güzelleşiyor. Şöyle yukarı bakalım. Vay be. Hala CD Projekt'e gidemedik ama buralarda güzel.
Bir şey eksik, bir element.
Böyle şu anlık. Yine gelişmeleri aktarmaya devam edeceğiz. Nereye geldik? Bakalım. Gardens of Royal Castle diye bir yer burada. Ayna efekti olduğundan okunmuyor. Burada Spor yazıyor. <laughs> Neymiş bu? Hepsi lehçe. Anlayamadım. Burada Palac pod Blacha varmış. Yani Tin Roof Palace. Şöyle bir şey göstereyim. Yani şehrin Old Town'un aşağısına geldik şu an. Oo, nasıl esiyor? Şöyle. Ha. Şöyle toplarsak. İnşallah gün bitmeden CD Projekt'e de uğrayacağım. Uğrayacağım ne ya? Uğrayacağım işte. Çok heveslendim. Bilmiyorum. <laughs> Şöyle. Aa, çok esiyor. Şimdi kapatıyorum. Evet efendim. An itibariyle Benim grup beni sattı. <laughs> Ben dedim benim telefona bir ekran koruyucu taktırayım. Siz de gelin market gezersiniz. Yok dedi. Biz müze gezeceğiz. Sen nereye gidersen git dediler. Şu an Varşova sokaklarında tek başıma dolanıyorum. Huawei'ye gideceğim. Bayağıdır bir mağazaya uğrayamamıştım. Malum Türkiye'de de yok. İnşallah tekrar açılır. Hazır Varşova'ya gelmişken ayağımın tozuyla bir Huawei'ye uğramak istiyorum şu an. Çok da bir mesafe kalmadı. Şu sokağın az sonunda sağda. Bir telefonuma ekran koruyucu taktırayım. Ondan sonrasına bakacağız. Umarım CD Projekt için zamanımız kalır. Çok hevesliyim. Bir Huawei'nin içine girip de fiyatlara bakayım. De yeni ürünleri bir analiz edelim. Gelmişler mi gelmemişler mi? Eğer gelmemişse şu an Varşova sokaklarında Pura 80 Pro ile dolanıyorum ona göre. <laughs> Havasını basacağım. <laughs> Neyse. Şu an yürümekteyim gördüğünüz üzere. Tamam. <laughs> Durum bu. Kaydı kapatıyorum. Uf. Haberler berbat kötü. <laughs> Yani iki türlü de kötü. Huawei yazan mağazadaydım az önce. Mağazadan kastım servis merkezi. İçeride içerisinin Huawei servis merkezi olduğunu anlamanızın tek yolu Watch Fit 4'ün tanıtım afişine bakmak. Onun dışında Huawei ile alakalı hiçbir şey yok. Bir an dedim yanlış mağazaya mı girdim? Yo, doğru. Adamlar, yani bu işi yapan yetkili servis merkezi Apple'la aynı mağazayı birleştirmiş Huawei ile. İçeri bir girdim abi, full Apple dolu. Ben ne yapayım abi Apple'ı? Ben Huawei'yi görmek için gelmişim. Senin yaptığın işe bak. Neyse işte ekran koruyucu taktıracağım söylemiştim ya. Sordum işte ekran koruyucunuz var mı diye. Yok dedi. Ama sitede var gösteriyor. O nasıl olacak? Neyse ki. Ben de çıktım. Ondan sonra Orange'ın mağazasına uğradım. Buranın, yani Türkiye'deki Vodafone gibi düşünün. Orange'a uğradım. Orange'da bir kesme ekran koruyucu makine gördüm. <laughs> 30 euro dedi, 30 euro. Abi 30 euroya ben o euroyu TL'ye çevirir. Bir telefona 10 defa ekran koruyucu taktırırım. O da para vermek istersen. Normalde Huawei her ayın sonunda zaten ücretsiz takıyor ekran koruyucuyu. Ama Varşova'da bundan faydalanamadım maalesef. Durumcuklar böyle. Şimdi ekibe gidiyorum, ekibi bulmaya. <laughs> Şöyle Muranov diye bir yere gidiyormuşum.
Videoyu yetiştireyim derken hakkım gitti. Öyle yani. Durum bu. Kapattım. Şu an botanik bahçedeyiz ve konum fazlasıyla yüksek. Aşağı bakarsam büyük ihtimal düşerim. <laughs> Şöyle. Üniversitenin botanik bahçesiymiş diyorlar. Şöyle göstereyim. Bunun daha bir de arka tarafı var ama orayı çekmedim. Şöyle yüksekliği gösterecek olursam. Of. Şurası da şöyle gösterdim. Hadi artık ya. Gene geldi mülteci.
Merhabalar.
Of. Aa, evlilik fotoğrafı çektiriyorlar. Vay be. <laughs> Şansa bak. Evet, burada bu kadar.
Ha, gelinlik.
The next day.
Polonya ikinci gün. <laughs> Son gün. Yeter artık vallahi. Bir ev olamasa da Vilnius'u çok özledim. <laughs> Hazır düzenin bozulması kadar kötü bir şey yok. Şu an uygulama bana manuel Clio veriyor. Manuel. Sonunda, yani daha doğrusu dün de kullandım aynı arabayı ama o kadar özlemişim ki manuel kullanmayı, hani <laughs> şey gibi oldu. Ben manuel daha çok seviyorum kardeşim ya falan.
Ben daha çok seviyorum kardeşim ya.
<laughs>
Çünkü bu viteste böyle oynayacağım bu.
Araba güzel. Büyük ihtimal araba kaç? 1.3 TCE olabilir. Hızlı çünkü. Bayağı direkt şey yapıyor. Gaz tepkisi alıyor. Öyle diyeyim. Dün komple kullandığımız Arkana o kadar kötüydü ki nefret ettim arabadan. Kendi kendine Eco'ya geçiyor. Gaza basıyorsun böyle bir 10-20 saniye lag yapıyor falan. <laughs> Ne oldu ya? Öyle. Çok kötü arabaydı Arkana. Belki de kiraladığımız araba arızalı bilmiyorum ama hiç memnun kalmadım ama bu Clio her şeyin aksine çok güzel. Çok beğendim ben Clio'yu. Öyle şu an arabayı almaya gidiyorum. Park yerindeydi. Kimse de almamış arabayı. Sanki üzerimize tahsisli gibi bir şey oldu yani. Neyse, ha geldim. Şimdi bu kadar. Hanım 2 günlük Polonya deneyimi sonrasında odamdayım sonunda. Kafa saç baş dağınık, yapacak bir şey yok.
Oldukça güzeldi. Oldukça güzel geçen bir iki gündü. Bir an düşündüm ki sanki bir haftadır oradaymışız gibi. Zaman geçti. Güzel geçti. Gidemediğim yerler oldu. CD Projekt Red'e gidemedim. Maalesef CD Projekt Red hafta sonu kapalıymış. Çok sonra öğrendim. Huawei mağazasına uğrayamadım. Çünkü anlatmıştım. Saçma sapan bir sistem vardı Varşova'da. En yakın deneyim mağazası da farklı bir şehirdeydi. Üşendim zaten. Varşova yeter diye düşündüm. Onun dışında bir de araba kiralarken kiraladığım uygulama agresif kullandığımı düşündüğü için muhtemelen ban atacak bana. <laughs> E-posta atmışlar. Sürüş tarzınızdan endişe duyuyoruz diye falan filan. Son sürüşüme de bir yıldız vermişler sağ olsunlar. Altıma 1.0 manuel araba verip bir de yavaş gitmemi bekliyorlar. Zaten araba yavaş. Daha ne kadar yavaş gidebilirim. Falan da filan da derken Polonya Varşova ziyareti böyleydi. Ülke değiştirdikçe sanırım bu vlogları arttırırım ama biraz parça parça vlog oldu. O yüzden yapacak bir şey yok. Çünkü her anı kayıt alamayabilirim. Alamıyorum. Havanın soğukluğundan itibaren biraz hazırlıksız bir girişim oldu. Öyle özet olarak Varşova güzel şehir. Beğendim. Şimdi ise Vilnius'tayım. Köyümdeyim. <laughs> Öyle. Bakalım bir sonraki ülkemizde nereye gideceğiz? Görüşmek üzere.